Kaza D yüz Karayolu Bekirpaşa mevkinde bulunan ışıklı kavşakta meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Adapazarı istikametine seyir halinde olan ve deprem bölgesine konteyner taşıdığı öğrenilen M E E idaresindeki tıra Erol Tozan kontrolündeki kırk bir K F altı yüz seksen plakalı minibüs arkadan çarptı. Çarpışmanın etkisiyle minibüs adeta kağıt gibi ezildi. Kazanın haber verilmesi üzerine bölgeye itfaiye, sağlık, jandarma ve polis ekipleri sevk edildi. Adrese ulaşan sağlık ekiplerince yapılan kontrollerde sürücü Tozan'ın hayatını kaybettiği belirlendi. Minibüste bulunan yaralılar İ Ş ve M Ü Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Tır sürücüsü jandarma ekiplerince gözaltına alındı. Kaza sebebiyle trafik bir süre kontrollü şekilde sağlanırken konuya ilişkin inceleme başlatıldı.